Bakın ben bir cami imamıyım. Ben camiye karşı değilim. Ama vallahi bu kadar caminin yapılmasını israf buluyorum. Canı sıkılan cami yapıyor ya. Canı sıkılan cami yapıyor kardeşim. Canı sıkılan Kur'an kursu yapıyor. Bu sadece cami ve Kur'an kurslarına ait değil. Üniversite binaları da böyledir. Hastaneler de böyledir. Okullar da böyledir. Bir yerde ihtiyaç varsa yap. Ama köyün nüfusu 200, köye yapılmış 1000 kişilik cami. Allah'tan korkun ya. Bu ümmetin parasını o camiye nasıl sevk edersiniz? Adam yolun kenarına yapmış 2000 kişilik cami, 2 kişi orada namaz kılıyor. Ben bu zenginlere sesleniyorum. Artık şu cami, medrese ihtiyaç varsa yapın. Ama yoksa böyle gösteriş amaçlı, işte benim adım Hacı Ahmet'tir, Hacı Mehmet'tir, ben bir cami yaptım, vazgeçin bunlardan. Düğün salonu yapın. Düğün salonu yapın. Bakın gelin şu evliliği kolaylaştıralım.